Değerli arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle artık makro adı altında bulunan makaslar komutuyla başlayacağız. Öncelikli olarak makasları konumlandırabilmemiz için bir hazırlık yapalım. Hatta şuradaki fazlalıklarımızı silelim. Şöyle şu kirişlerimizi de silelim. Evet. Şu kısımları da sileceğim arkadaşlar. Kolonu sildik. Evet. Şu şekilde bizim bir yapımız var. Bu yapıya arkadaşlar makas oluşturacağız. Şimdi makas komutuna tıkladığımızda görmüş olduğunuz gibi bize bir açılır pencere geldi. Buradan makas çeşitlerinin olduğu ve ayarların olduğu yer. Şimdi ayarlara tıkladığımızda arkadaşlar bir bakalım ayarlarımız nasıl bir şeymiş. Program otomatik olarak bir isim veriyor. Burada örgü tiplerinin olduğu, işte sayı vererek ya da uzunluk vererek oluşturacağımız bir yerin olduğu. Daha sonra biçiminin eğri mi ya da düz mü, nasıl doğrusal ya da alt başlıklı üst başlıklı bir yerin olduğu. Daha sonra ayarlar kısmında makasın kolon arası mesafesi, toplam yüksekliği, eni boyu ile ilgili. Şimdi boyutlarda bize görmüş olduğunuz gibi makaslar simetrik bir pozisyonda oluşturulurken isterseniz siz buna kaçıklık verebilirsiniz. Sağa ya da sona kaçıklık yapabilirsiniz. Şimdi değişikliklerde görmüş olduğunuz gibi <clears throat> bazen makaslar düz bir yere oturması gerekir. Daha sonra eğimli gitmesi gerekir. Bittiği yerde düz oturması gerekir. Aynı C1 ve C2'deki görmüş olduğunuz gibi bu şekilde özelliklerimiz var. Ek özelliklerde <clears throat> makasların başlangıç ve bitiş noktalarından uzatmalar ekleyebilirsiniz ya da eklenmesi gerekiyordur. Bunu bu ayarlardan yapabiliyorsunuz. Bu tabii ki çatı kaplama olarak, yani çatı kaplama elemanları olarak kullanıldığı için şimdi siz makasları attınız, üzerine aşıkları attınız, daha sonra trapez kapladınız. Bu trapez kapladıktan sonra sizin yağmur oluğu ihtiyacınız olacaktır arkadaşlar. Buradan da yağmur oluğu tikine tıklayarak oluşturabilirsiniz. Oluk mesafesi 50 santim gibisinden ya da 20 santim gibisinden. Elemanlar konusuna geldiğimizde görmüş olduğunuz gibi <clears throat> bu hatırlarsanız tali ya da çaprazlarda ilk eleman son eleman muhabbeti vardı. <clears throat> Yine burada da son çaprazı ya da bu sağdaki son çaprazı sil seçenekleriyle oynayabilirsiniz. Kesit görünümünden bize makro olarak geldiği için bu makaslar arkadaşlar, malzeme tipini sol tarafta bulunan açılır listeden ön görülen, ön olarak yüklenilen malzeme tiplerinden seçebilirsiniz. Yok burada yok ise görmüş olduğunuz gibi bizim 3 adet kesit yükleme noktamız var. Buradan normal malzemelerden kesit yükleyebilir ya da birleştirilmiş L ya da C kesitleri yükleyebilirsiniz. İşte kesit kaçıkları görmüş olduğunuz gibi ağırlık merkezleriyle alakalı ve buradan kullanıcı tanımlı da diyerek X ve Y koordinatlarına göre kaçıklıklarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Diğer kısmında yer alan bağlantı tipi, şimdi bizim bu makaslarımız zaten yine çelik kısımdan oluşuyor. <clears throat> Çok pardon. Siz bunları civatalı levhalı ya da kaynaklı levhalı ya da sadece kaynakla oluşturabilirsiniz. En son olarak görünümünde görmüş olduğunuz gibi bu özellikleri de buradan ayarlayabilirsiniz. Burayı zaten geçiyoruz artık. Bir önceki derslerimizde çok gördük. Şimdi biz buna iptal dedik arkadaşlar. Makasa geldik. Şöyle görmüş olduğunuz gibi oka tıkladığımız zaman burada da biraz iki boyutlu görünüşünü gördüğümüzde <clears throat> bir sürü yani tipin olduğunu görüyoruz biz burada. İsterseniz biz trapez 1 tipiyle başlayalım arkadaşlar. Şimdi biz bu komuta tıkladığımızda ama görmüş olduğunuz gibi komut satırında bize söylüyor ki ilk noktayı verin diyor. İlk noktamız bizim mesela kirişimizin, kolonumuzun tepe noktası. Daha sonra bitecek olan son noktayı verin diyor. Onu da şu şekilde kolonumuzun üst noktası diyerek tamam diyelim. Gördüğünüz gibi program bize bu şekilde makasımızı atamış oldu. Hatta isterseniz şu kirişleri de şuradan silelim. Daha sonra arka tarafa biz bunu klonlarız arkadaşlar. Üzerine bir aşık sistemi atarız. Daha sonra saç kaplamayla bitirmiş oluruz. Güzel bir çalışma olur bu da. Gördüğünüz gibi program hazır makro olarak bizim kolonlarımızın üzerine bu şekilde makasları yerleştirdi. Şimdi arkadaşlar biz buna çift tıkladığımızda özellikler penceresini bir karşımıza alalım. Gördüğünüz gibi hemen alt tarafta ön görüntü şeklinde de oluşturuyor bizde. Şimdi sayı olarak dediğimiz zaman şu orta kısım, şöyle ESC'ye basayım. Şunu birazcık uzak kısma götüreyim. Şöylece karşımıza alalım. Şunu da birazcık Evet. Bizim orta kısmımız neresiydi? İki kolon arasında görmüş olduğunuz gibi şu an mouse'umuzun artı kısmı olan tam şurası arkadaşlar. Tam olarak şurası. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben buna çift tıkladım. Aynı zamanda özellikler penceresinde de orta kısmının şu V harfinin ters V'nin olduğu uç noktayı görüyorsunuz. Şimdi sayı vererek oluştur dediğimde aşağıda da ön izlemesini göreceksiniz. Şimdi ben 10 dediğim zaman sol tarafın görmüş olduğunuz gibi 10 bölümden oluştuğunu, sağ tarafın ise tekrar 6 bölümden 1, 2, 3, 4, 5, 6 bölümden oluştuğunu göreceksiniz. Şimdi ben buraya 3 dedim. Görmüş olduğunuz gibi 1, 2, 3 bölümden oluştu. Burası hala 6 olarak devam ediyor. Tamam deyip isterseniz gerçeğini de görelim. Gördüğünüz gibi bakın orta kısımdan sol kısmı 3 bölmeden, sağ kısmı da 6 bölmeden oluşmuş oldu. Şimdi biz buradan örgü tiplerinden isterseniz bunu seçtik. Bakın hemen şurayı bir 5 yapalım. Şurayı da 5 yapalım. Aynı şeyi de görebilmemiz için. Görmüş olduğunuz gibi örgü tiplerinden istediğiniz örgüyü bu şekilde seçebilirsiniz. Mesela ters V yapıp alttakinden destek elemanı inmiş. Burada bütün bağlantı noktalarına destek elemanlarını inmiş. Hadi biz şunu seçelim. Evet. Burada 5'er adet bölmelerden oluşturduk. Şimdi uzunluk vererek oluşturalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi uzunluk vererek oluşturduğumuzda 100 santim aralıklarda biz ya da 120 diyelim. Gördüğünüz gibi 120 120 oluşturduk. İsterseniz ben burayı 200 diyeyim. Burası 100 olsun. Burasını da 200 diyeyim. 2000 yazdık. 200 diyeyim. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluşturabilirsiniz. Ama bir sayı vererek genelde oluşturmayı daha çok seviyoruz. O yüzden buraya bir 8 diyelim. Buraya da bir 8 diyelim. Görüntümüz güzelleşsin. Evet, ismimizi de verdik işte TRS 002. Şimdi biçim konusuna geldik arkadaşlar. Biçim konusunda görmüş olduğunuz gibi önceki ayarları konu var. İsterseniz çeşitli eğriler oluşturarak yapabilirsiniz. Şimdi eğrisel üst başlık görmüş olduğunuz gibi şu üst başlığımızın radüslü bir şekilde gittiğini, alt tarafın ise düz gittiğini gördük. Şimdi eğrisel alt başlık bunun tamamen tersi. Altının radüs şeklinde gittiğini, üstünün açılı bir şekilde oturduğunu, doğrusal üst ve alt başlığı da gördüğümüz gibi açıyla birleşip açıyla bittiğini görüyorsunuz. Eğrisel alt ve üst, yani iki tarafında yine radüslü bir şekilde bittiğini görüyorsunuz. Biz buradan eğrisel alt başlığı seçelim. Üstünün de böyle açılı bir şekilde bittiğini görelim. Şimdi yükseklikler mevzusuna geldik.
Yükseklikler mevzusu arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bizim çatımızın yani makasımızın üst kısmında bir eğim vermemiz gerekiyor. Bu eğim niçin? Kar ya da yağmur ya da dolu gibi, yani akıcı çatıya gelen dış etkenlerin aşağıya inmesi için bizim bir eğim vermemiz gerekiyor. Bu program ön default'uyla şu anda 11.11 yani %11.1 şeklinde gelmiş. Biz bunu isterseniz 15 verebilirsiniz. Daha sonra <clears throat> görmüş olduğunuz gibi çatının üst yüksekliğini sağ ve eğimi bu arada sağ ve sol olarak da verebiliyorsunuz. Biz buraya 20 verdiğimizde sağ tarafa da 20 olarak gelecektir. Çünkü sağ sol ayırt etmek olasılığı yok diye biliyorum. Tekrar kontrol ettik. Evet, yok. Biz buradan işte görmüş olduğunuz gibi makasımızın alt ve üst başlığının yüksekliğini verebiliyorsunuz. Buradan 150 olarak verdik. Bu tarafı 100 olarak verdik. <clears throat> Bu şekilde eğimi değiştirebilirsiniz anca ama buralardan kesinlikle değiştiremezsiniz. 15 dediğinizde görmüş olduğunuz gibi tekrar sağ taraftaki eğim değişti. Çünkü soldaki 150 iken yüksekliği sağının 100 arkadaşlar. Burayı da 100'e çevirdiğimizde görmüş olduğunuz gibi iki tarafta %20.5 oldu. Burayı da 15-15 değiştirdik. Şimdi arkadaşlar o yüzden her iki tarafında aynı yükseklikte olması önemli. Şimdi biz bu kısmında 150 olarak aldığımızda görmüş olduğunuz gibi bizim yüksekliğimizi belirtti. Şimdi bizim bir de <clears throat> şu makas ile kolonun ara boşluğu var arkadaşlar. Bizim bu ara boşluklara olabilir bazen kolonların üzerinde plakalar olabilir ya da başka çeşitli yapı malzemeleri olabilir. Oranın boşluğunu vermemiz gerekiyordur. Bu boşluğu da buralardan verebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki yere geçelim. Boyut diyelim. Evet. Bizim makasımız sağa mı yanaşık olacak, sola mı yanaşık olacak, yoksa orta mı olacak ya da kullanıcıyla beraber mi gireceğiz? Onu göreceğiz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi sola yanaşık dediğimizde sol tarafa, sağa yanaşık dediğimizde sağ tarafa, ortaya dediğimizde her ikisini de simetrik olarak almakta ya da kullanıcı tanımı vererek biz bunu 1800 <clears throat> santimmiş zaten bunun uzunluğu, 900 olarak vermiş. Biz bunu 750 olarak birazcık sola çektik mesela. Ya da 1250 diyerek sağa çektik mesela. Ama genelde biz tabii ki bunu ortalanmış şekilde alıyoruz. Şimdi değişiklikler mevzusuna geldik.
Görmüş olduğunuz gibi ayarlar mevzusunda da söylemiştim. Bunun başlangıç noktası yani C1 ve C4 kısmı düz bir yapıya oturması gerekebilir. Buradan bunu ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 1 verdiğimde hemen sol tarafı yine değişti. 1 verdiğimde sağ tarafı da bu şekilde değişmiş oldu. İsterseniz C5 ve C6'dan da bunları ayarlayabilirsiniz. Şu an ben bunları 0 diyerek devam ediyorum. <coughs> Ek özelliklerde konsol ekle, kapak ve oluk mesafesi konusuna geldik. Şimdi bizim burada konsol ekle dediğimiz zaman arkadaşlar şu uzun, yani şöyle programdan da isterseniz şuraya bir tamam diyelim. Şu özelliklerimizi biz bir program işlesin. Hem canlı olarak da sol tarafın nasıl bir işlem yaptığını görmüş olalım. Görmüş olduğunuz gibi bizim çeşidimizi bu şekilde yapmış olduk. Şimdi şöyle şunu yanaştırayım ve çift tıklayarak özelliklerimizi açalım. Şimdi bizim buraya 40 santim olarak sola konsol ekle dedik. Burayı 20 yapabiliriz arkadaşlar. Hemen uygulamalı olarak da ön görüntüsünde burası değişmekte. İsterseniz bunu dengele dediğinizde de alt kısmıyla üst kısmının aynı mesafesine gelebilir. Kapak ekle dediğiniz zaman birbirinin ucuna profili bu şekilde kapatmakta. Şimdi OK diyerek tekrar şuraya bir bakalım. Şurayı uzatıp şurayı uzattıktan sonra şu şekilde önünü kapatacak arkadaşlar. Sol taraf için konuştuk biz bunu. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde kapattı. Şimdi özellikler konusundan devam ediyoruz. Biz buraya geldik tekrar sağda kapak ekle dedik. Buraya da 20 dedik. Buraya da 20 dedik. Sağ kapak ve dengele komutlarını da ekledik. Sizin yapmış olduğunuz çatınızda oluk ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şuraya bir oluk diyelim mesela. Biz buna bir 10 santim diyerek OK diyelim. Bakalım nasıl bir şey çıkacak karşımıza. Hem sağ tarafınki de kapanmış oldu. Sağ ve sola ekle diyerek her iki tarafı da kapatmış olduk. Ve oluk mesafemizi vermiş olduk arkadaşlar. Şimdi şöyle karşımıza aldığımızda görmüş olduğunuz gibi sağ tarafta makasın tam bitimine ayar yapmışken sol tarafta oluk mesafesini koymuş olduk.
Şimdi tekrar oluk mesafesini ek özellik yok diyerek, diğer tarafa da ek özellik yok diyerek komple işlemi kapatıyorum arkadaşlar. Elemanlar mevzusuna geldik. Elemanlar mevzusunda görmüş olduğunuz gibi <clears throat> son çaprazı sil dediğim zaman şuradaki son çaprazı siliyor arkadaşlar. Yine sağ tarafta sol çaprazı sil dediğimde hemen burayı siliyor. Bu tarafa aynala dediğimde arkadaşlar şu kısmı aynalamış olacak. Bu aynala dediğimde yine bu kısmı aynalamış olacak. Bunlara da tikini kaldırıyorum ve kesite geçiyorum. Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz gibi kesit kısmında bizim makasımızın, şuna bir okey diyelim. Makasımızın malzemesinin ne tür olduğunu seçiminin yapmış olduğumuz yere geldik. Burada her iki tarafı eşleştirilmiş, görmüş olduğunuz gibi köşe bentlerden imal edilmişti. Biz bunu değiştirebiliriz arkadaşlar. Şöyle sağ tarafa aldım. Tekrar çift tıklayarak özelliklerine girdim. Burada arkadaşlar <clears throat> bunu sadece köşe bentten ya da HE hattesinden ya da borulardan ya da U'dan i'den istediğiniz kare profilden ya da dikdörtgen profilden yapabilirsiniz. Bizim kesitlerimizin ön tanımlı olarak geldiği yer burası. Eğer yok ise burada istediğiniz kesit, buradan kesit yükle diyerek açılan IDECAD'in kütüphane menüsünden istediğiniz kesiti yükleyebilirsiniz. Buradan geldik, mesela boru seçeneğine geldim ben. 3 inç 3 inç 3 milim kalınlığında boruyu seçtim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ben bu boruyu seçtim. Bizim hepsine dersem görmüş olduğunuz gibi sağ taraftaki şekillerimiz değişti. Ama ben bunu <clears throat> şu iki yüzeyi mesela hepsini olarak işaretledim. Görmüş olduğunuz gibi yine değişti. Ben bu <clears throat> boruyu arkadaşlar dikmede dediğim zaman hemen görmüş olduğunuz gibi dikmenin şekli değişti ve çaprazda boruları kullanacağım. Daha sonra 70'e 70 kare profil 5 milim et kalınlığında üst ve alt başlıkta kullanacağım. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi buna bir okey diyelim ve şeklimizi, şemalimizi bir görelim. Alt ve üst başlığım benim 70'e 75 milim kutu profilimden. Ara çaprazlar ise 3 inç siyah borumdan imal edilecek. Şu anda oluşturmasını beklemekteyiz. Tabii ki şu an program çalışma sırasında olduğu için beklemeye alıyor biraz.
Evet. Görmüş olduğunuz gibi alt ve üst başlığımızı bizim profilden yaptı. Geri kalan ara ve çaprazları da buradan yapmış oldu arkadaşlar. Tam olarak bu şekilde. Şimdi ben buna tekrar çift tıklayarak özellikler menüsüne geldim. Ben bu 70'e 70 profili beğenmedim. İsterseniz buradan birleştirilmiş C kesit yükle diyerek açılan menüden görmüş olduğunuz gibi simetrik U profillerinden NPU'yu aldım. İşte 120'lik 160'lık olarak seçtim. Tamam dedim. Birleştirme görmüş olduğunuz gibi dudak kısımları yüz yüze mi dış dışa mı yapmak istiyorsun diye bana soruyor. Burada ben yüz yüze diyorum. Kesitler arası mesafe ne kadar olsun? 1 santim olsun. Uygundur arkadaşlar. Tamam diyorum. Görmüş olduğunuz gibi benim buraya kesitim geldi. Buna üst başlığa ve alt başlığa değiştirdim. Tamam dedim. Bu sefer benim kare profillerimi beğenmedim. Zayıf olur dedim falan dedim filan dedim. Tasarımda uygun görmedik değerli arkadaşlarla beraber. Buradan dudak dudağa UNP'yi biz işleme aldık. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde. Evet. İmalat için bu şekilde karar vermiş olduk. Tekrar çift tıkladım. Özellikler menüsüne geliyoruz. Burada bu ayarlarımızı yaptıktan sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi başlığın ağırlık merkezlerini buradan seçim yapabilir ya da kullanıcı tanımlı diyerek buradan kaçıklıklarını ayarlayabilirsiniz. Şimdi burada bizim bağlantı tipimiz var arkadaşlar. Bağlantı tipimizi bulon, yani civata artı levha ile ya da kaynak artı levha ile, şu an kaynak artı levhada ya da sadece kaynakla yapabilirsiniz. Biz bunu bulon artı levha diyerek görmüş olduğunuz gibi şuraları bir bakalım ve inceleyelim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi <clears throat> alt başlığa ve üst başlığa bizim programımız kaynak ankraj plakalarını kaynattıktan sonra ara mesafelerine olan ara bağlantılarını da civata ile birleştirmiş oldu. Hatta şunu şöyle çevirerek bu şekilde civata bağlantısında görmüş olduk. Arka tarafı da bu şekilde görmüş olduk. Bağlantımız civatalı bu şekilde arkadaşlar. Tekrar bağlantı ayarlarına, yani bağlantı noktalarına gelip çift tıkladığım zaman görmüş olduğunuz gibi kaynaklı ya da bulonlu olarak seçebilir. Kaynak ankraj noktalarının <clears throat> ayarlarını Buradan ayarlayabilirsiniz. Kaynaklarla ilgili atamaları, parametreleri buradan ayarlayabilirsiniz. Bulanlarla ilgili görmüş olduğunuz gibi ayarları buradan yapabilirsiniz. Ben 3 tane dedim. 3 olarak burada görmüş olduğunuz gibi sol tarafta yapmadı, sağ tarafta yaptı. Çünkü yetersiz kaldı. Ben buna 1 diyelim. Buradan ayarları yapabilirsiniz. Metrik 10 olarak seçtik. Hadi bu sefer 8.8 standartına göre metrik 10 olarak seçtik. Tip zaten seçmiştik. Buradan tamam dedikten sonra buradan ayarlarınızı yapmış oldunuz arkadaşlar. Şimdi tekrar özellikler menüsüne çift tıkladım, geldim. Buradan bağlantı tipimi de seçmiş oldum. Görünüme geldiğim zaman zaten burayı biliyorsunuz, anlatmaya gerek yok arkadaşlar. <clears throat> Bağlantı genel ayarlarına tekrar geri döndük. Buradan tipini istediğiniz gibi seçebiliyordunuz. Tekrar seçebilirsiniz. Hadi bu sefer bu olsun diyelim. Tamam dedik. Sonra isterseniz karşı tarafı da makasımızı klonlayalım. Üzerine bir aşık atıp trapezle kaplayalım. Evet, oluşturmuş oldu. Buradan klonla dedim. <clears throat> Makasımı seçtim. Düğüm noktamı seçtim. Karşı tarafa görmüş olduğunuz gibi klonluyorum. Evet, karşı tarafa klonladı şimdi. Ben buradan aşıklar butonuna tıkladım. Bu aşığımı ve bu aşığımı oluşturmak için seçtim ve sağ tuşa tıkladım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ayarlarımız yine geldi bizim. Kesitlerimiz geldi. Buradan istediğimiz kesiti seçtik. Şimdi makaslarda yerleşim elemanı ilk ve son elemanı sil şeklinde bize detay geliyor. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Buradan uzatmaları yapabilirsiniz tekrar anlattığımız gibi. Tamam diyerek bekliyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, aşıklarımızı oluşturdu. Şimdi trapez kaplamaya gelerek çatımıza trapez kaplama yapalım. Aşıklarımızı seçip buradan trapezimiz şeklini seçtik. Özelliklerini uyguladık. Tamam dedik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz aşık. Evet, görmüş olduğunuz gibi trapezimizde bu şekilde kaplamış olduk. Evet değerli arkadaşlar. Şunları isterseniz şuradan alalım görüntü için. Şöyle güzel bir kaplamamızı yapmış olduk. Siz de bu uygulamayı bu iki makas arasına tekrar aşık oluşturarak trapez kaplama yaparak pratik yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki bizim konumuz uzay kafesimiz. Uzay kafesi dersinde görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar.